Tarla karışacak.
Tarla kesinlikle karışacak Barış abi.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Lan o neydi? Aman yarabbi, bu nasıl bir video? Of, eller yanıyor eller. Hop. Ver abi şunu. İçeri de girdi ha. Aldı bu arada çatıyı. Ya da seni vurmayacağım. Mermi yok. Artık mermim var. <laughs> Kardeşim Ferrari peek herhalde bu. Kaskım zırhım yok lan da.
Merhabalar.
Lan! O neydi? Kanka cam basayım. Oğlum zırhım bir. Of of. Of, eller yanıyor eller. Eller yanıyor eller ya. Neler oluyor hayatta? Ah bir de şuraya gerçek olsa olsa, sabahları uyanınca her şey aynı kalsa. Arkadaşlar öyle bir bomba atmalıyım ki. Sessiz. Du- dinliyorum şu anda. Birinci kat. Birinci kat orta. Bastım bir. Merdiven. Tam önümdeki merdiven. Kalabalıklar. Deli oldu deli. Vallahi deli oldu. Yapma onu işte, rush atma ya.
Ya da sağ ol la. Arkadaşlar bir Senma'yı kalp spam alabilir miyim? Adam bana şey getirdi anasını satayım. Araba getirdi. Sağ ol. Bir Senma'yı kalp spam alalım arkadaşlar. Sağ olsun. Kardeşim ben sizi vurmak istiyorum ama. Bana göster, bana göster. Bana bir göster. Çok kalabalık. Bum! Patladı birisi. Terledim, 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 terledim. Zırhım bir. Damage yediğimde çok fazla yiyorum. Zırhım bir olduğu için abi. Zırhım bir olmanın sıkıntısını falan yaşadım. Ve hala zırhım bir. İşin garibi de orada. Ama yeter kanka. Yeter kanka. Ya illa şöyle oyun mu oynayalım ya? Allah Allah. Arkadaşlar rakipleri biraz... Rakipler biraz... Neye uğradığını şaşırıyor gibi gözüküyor. on beş leş kalan kırk. Aman yarabbi, bu nasıl bir video? Nasıl video biliyor musunuz?
Tarla karışacak.
Tarla kesinlikle karışacak Barış abi. İşte bu. Yardır. Deli ettim, deli deli. Evet, bazen fakirsen Tesla'ya binmen gerekir. Ben de Tesla'ya bindim. Fakirsen Tesla'ya binmen gerekir fakat. Tabi. Tabi. Tabi tabi. Var mı kaldıran? Yok. Fakirlik böyle bir şey abi. Lamborghini'den Tesla'ya yani. İnanılmaz. Drop'u görebilsem çok tatlı olur da. Uçak tam tepemde mi uçuyor hala? La sağ ol. Oğlum uçak harbiden hala tepemde uçuyor. Tarla karışacak.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Let's go.
Let's go. Aha. Gördün mü şurayı? Orada adamlar var. Bak sol tarafta adamlar var. Kaç kişi olduklarını hesaplamam gerekiyor. Abi ölme, ölümü riske atmak istemiyorum ki hala iki, bir zırhım var ya. Abi iki zırh var mı? Ateş ediyorlar la birilerine. Sağ ol, Allah razı olsun. Ben oraya rush atıyorum abi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Geldim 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 kız. Oğlum orada iki takım mı var lan acaba? Oo. Siz ne yaptınız lan buraya? Manyaklar. Ah be. Çıkar mısın şunun üstüne? Çıkar mısın şunun üstüne? Alo. Düşüyor. Otomatik düşüyor bu arada. Vallahi geçerim buradan abi, uğraşamam ya. Nereden sıkıyorsun? Arabayı bak, arabayı alıyorlar. M dördü elinden bırak. M dördü elimden bırakmam mı gerekiyor lan? Artık kapının üstüne çıkmak için. Nereden yiyorsunuz lan benim arabamı? Bu araba çok geniş abi. Gerçi bu da geniş. Dur, McLaren yapalım, ince bu.
Tabii efendim.
Küçük. on yedi leş kaldı. Benim arabamı nereden yiyorlar? O lazım.
Tabii efendim.
Ee, buggy nereye gitti? Buggy nereye gitti? Bunlar yiyormuş lan benim arabamı o zaman. Dayı biraz zor ya. Bir tane daha var. Bir tane daha var orada. Ona da şöyle bir şey yapacağım. Ee buradaydı.
Altıma sıçtım. Altıma bir parça bıraktım bu arada. Şu an altıma işedim. Şu an işedim. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu yayından sonra altımı temizlemeye gideceğim. Tamam, çok güzel. Hatta dur. dört x'e at. Dur, bir tane daha altı x varmış ya. Şu altı x'i ver bakayım. Tamam. Şu an üçüm var artık. yirmi leş kalan on sekiz. Benim acil araba bulmam lazım. Bu araba direkt pat. Buggy de olur abi. Bu araba birazcık geniş. Bu araba bize sıkıntı yaratır. Nerede adam olabilir? Nerede olabilir? Ay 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 ay. What? Nereden sıkıyorsun? Benim arkamda var bu arada. Arkamdaki buggy'de bir tane adam vardı. O buggy ilerliyordu, hareket ediyordu. Boom. Hadi. Aa, bombayla molotof falan almam lazım. O önündeki hala bayılıyordu değil mi? Hala orada bir, bir kişi daha var bu arada. Sürekli bayılıp bayılıp duruyordu. Hala orada. Bir arkasındaki ağaçta diyelim. Aa, yukarıya çarpıyor öyle. Benim buradan çıkmam lazım. Bitti ora. Kanka bitti mi emin değilim ama. Arkadaşını kaldırıp kaldırıp duruyordu o herif. Bakacağım şimdi. Aa, ölmüşler. Ölmüşler ölmüşler, okey. Gel senden bir e, molotof falan alalım. Tamam, artık ilerleyebiliriz. İşaret fişeği olur. Bu adamlar birazcık tehlikeli ha. Bir dakika. Aşağı taraftaki yeri alacağım. Burada neler olmuş? Halledeceğim onları. Şu arabayı cover almam lazım. Alan dışındayım çünkü.
Ah, yedi kişi. Kanka sende sekiz var mı? Allah! sekiz x'i tüme sokacağım çünkü, değil mi? Ya maçın sonunda yedi adam kalmış. sekiz x'i ne bok yiyeceksin olsan ya? Tüme mi sokayım sekiz x'i ya? yedi kişi kalmış zaten ya.
Biraz sakinleşelim abi.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.